Anakart. Anakart, sistemin diğer parçalarının bağlandığı platformdur. Ana amacı sistem bileşenleri arasındaki iletişimi sağlamaktır. İşlemci. İşlemci bilgisayarın beyni olarak düşünülebilir. Arka planda tüm hesaplamaları ve işlemleri gerçekleştirir. Yani bilgisayarda açtığınız tüm programlar işlemci sayesinde çalışır. RAM. RAM, bilgisayarın geçici belleğidir. Sabit disklerin ve SSD'lerin aksine daha az veri tutabilir ama çok daha hızlıdır. Aktif programlar ve veriler burada saklanır. Böylece işlemci bunlara hızlıca erişebilir. RAM, bilgisayar kapatıldığında içeriğini kaybeder. Ekran kartı. Ekran kartı işlemcinin yaparken çok zorlandığı ve çok zaman alan görüntü işleme görevlerini üstlenir. Örneğin, oyunlarda işlemci genellikle oyun mantığını ve fiziğini hesaplarken ekran kartı grafikleri render eder. Hard disk ve SSD bunlar kalıcı depolama birimleridir. İşletim sistemi, programlar ve kullanıcı verileri burada saklanır. SSD'ler geleneksel sabit disklerden daha hızlıdır ancak daha pahalıdır. Power Supply bu birim diğer tüm parçalara elektrik sağlar. Sisteminize yetebilecek watt değerine sahip olması ve güvenilir olması önemlidir. Kasa. Kasa, tüm sistem parçalarını içinde barındırır ve onları dış etkenlerden korur. Kasa seçerken dikkat edilmesi gereken etkenlerden biri parçalarınızın kasaya sığıp sığmayacağıdır.